e, yani biraz önce söylediğimiz gibi aslında e, çok iyi bir şirket, oldukça iyi bir şirket e, ve önümüzdeki e, dönemlerde de daha da iyi olarak görebileceğimiz şirketlerden bir tanesi. E, burada da e, çok güçlü bir trend var bu hisse senedinde. Piyasa düşse de e, bu hisse senedinde ciddi bir alıcı geliyor. O yüzden e, fiyatlamalar da sürekli yukarı doğru oluyor. E, şu anda değerleme açısından e, açıkçası çok da böyle e, ucuz diyebileceğim hisselerden biri değil. Ama e, bilançonun gelecek vaat etmesiyle birlikte e, bu hisse senedinde e, yukarı yönlü yükseliş sürekli devam ediyor. E, burada e, dikkat edeceğimiz noktalar e, kritik destek seviyelerinin altına inip inmeyeceği, yani biraz daha stop loss'lu e, hareket etmek lazım. E, özellikle e, bu hisse senedi orta vadeli, hatta uzun vadeli e, taşınması gereken bir hisse senedi. E, kısa vadede yine e, para kazanma e, ihtimalimiz çok yüksek. E, çünkü sürekli yukarı gidiyor. E, yani hata yapma şansınız yok gibi duruyor burada. E, ama dediğim gibi e, arz ve talep meselesi. E, piyasada ciddi bir alıcı buluyor. E, ama yukarı gittikçe de e, göstergelerde bir zayıflama e, emaresi de görünüyor. Yani her yukarı gidişte biraz daha göstergelerde e, bir e, zayıflama ön plana çıkıyor. E, şimdi burada e, genel olarak e, dediğim gibi bizim e, takip edeceğimiz e, destek seviyesi yaklaşık olarak e, altmış beş seviyesi. altmış beşin altına inmesi durumunda ancak bir düzeltmeden bahsedebiliriz. Onun haricinde burada e, piyasadan bağımsız şu anki e, yükseliş trendinin normal şartlarda devam etmesini bekleyebiliriz. Ama daha çok taşınması gereken e, hisselerden bir tanesi.
Peki. Peki. Ee, yaklaşık bin altı yüz arkadaşımız izliyor. Kanalımıza hala abone